Yolun en başına gidip oradan gelelim.
Sakin, sessiz yapıcı.
Bir şeyi bekleyeceğiz. Canlı yayın.
Sizden bir ricam daha olacak. Lütfen kadınlarımız, çocuklarımız. Evet, yavaş lütfen, lütfen arkadaşlar, lütfen yavaş. Yavaş arkadaşlar, çok hızlı gidiyoruz gerçekten. Yani
Kararname istinaden halen maalesef olan el konulmuş vaziyette. Burada biz altı Şubat depremlerinin üzerinden iki yıl geçmesine rağmen o dönem için üç ay süreyle ilan edilen O H A L kapsamında çıkarılan kararnameye dayanılarak bugün itibariyle İkizce'de iki yüz on adet tapulu özel mülkiyete el konulmuştur. İkizce'de başta sekiz bin olarak planlanan konut sayısı bir anda tam yirmi sekiz bin iki yüz doksan yedi konut ve iş yerine çıkarılmıştır. Depremde ilk yaşadığımız sıkıntıların büyüklüğü karşısında yöre insanı da elinden gelen fedakarlığı göstererek sekiz bin olarak planlanan konut yapımına o dönemde ses çıkarmamıştır. Ancak geldiğimiz aşamada köylünün elindeki tapulu tarım arazilerine el koyma işlemi kamuoyunun ve köylünün bilgisi dışında yapılmıştır. İkizceliler bir gecede tapuları ellerinden alınarak iş makineleri sokulan yaşam alanlarında terke zorlanmış ve on beş gündür de bir muhatap bulamamaktadır. Yapılan işlem planlama ilkeleri ve doğru kentleşme ilkelerine uygun olarak yapılmış değildir. Herhangi bir ön çalışma yapılmadan, yerin özellikleri ve uygunluğu araştırılmadan burada sosyal konut, diğer bir kısım idare ise adını deprem konutu olarak kamuoyuna lanse ederek bu kapsamda inşaat çalışmalarına başlamıştır.
Rezerv alanları ve yerinden dönüşüm alanlarına gerekli destek ve önem verilmeden hukuka aykırı olarak özel mülkiyete müdahale ile karşı karşıya bulunmaktayız. Bu nedenlerle el koyma işlemi kamu yararına değil, aksine kamu zararınadır. Eğer illa da yapılmakta ısrarcı olunuyorsa yöredeki hazine ve belediye arazilerinde işlem tesisinize mani bir sebep bulunmamaktadır. Yörede köylünün anayasal temel hakkı olan mülkiyet ve yaşam hakkı çiğnenerek hukuka aykırı işlem yapılmaktadır. Yerin depreme dayanıklılığı ve kendine mahsus kültürel özellikleri konusunda yeterli bir çalışma yapılmadan işlemler alelacele başlatılmıştır ki ileride ciddi bir külfetle ve plansız bir şehirleşmeyle Malatya'nın karşı karşıya olunduğunu çok iyi bilmenizi istiyoruz. Bu sebeple biz İkizceliler olarak yapılmak istenen işlemden bir an önce ama bir an önce dönülmesini ve tapularımızın asıl sahipleri olan köylümüze iadesini ivedi olarak istiyoruz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.